Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ready or Not'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Aynı zamanda Kick'te canlı yayındayız. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayınız. İyi seyirler. Yanımda da Rıza var. Evet. Hadi devam edelim. Sağda bir yer var mı?
Gelsene abi. Gel gel. Bunu oynarken, Ready or Not oynarken dört gözün açık olacak abi.
Ha, bu sefer. Aynen.
Burada bir tane daha merdiven var mı? Bakalım.
Bir kapı var ha.
Aha. Şurada kapıya gireceğiz. Dur abi bekle. Kapı. Bak bir abi sen.
Bakayım alttan.
Bak bak bak.
Bir şey yok gibi gözüküyor. Derken adam geldi hemen.
TOC reporting. Proceed with mission.
Clear burası.
Burası da temiz. Şurada şunu rapor etmemiz lazım.
Yarın girer misin?
TOC here.
Tamam,
Confirming evidence secured.
Abi yarın girer misin?
sen rapor ettin. Şunu bir şey yapayım.
Tamam, yarın girer misin?
Ha, yarın mı? Girebilirim kanka da yarın başka oyun da girebilirim.
Aynen.
Full Ready or Not oynamayız ya. Ama yarın değil de sonraki gün gireriz yani.
Ready or Not'u seviyorum da. O yüzden.
Ben de seviyorum da atıyorum 3-4 gün üst üste Ready or Not videosu atarsam insanlar sıkılabilir. O yüzden. Mesela
Ama sana başka oyunlar var ki.
valla bende bir sürü oyun var. İnternet kafe simülatörü falan oynayacağım.
De.
Çok iyisin.
TOC to element. Proceed with mission.
Dur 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 dur.
Vurdum. Aç abi. Çok iyi.
Entry team, this is TOC. Proceed with mission.
Tamam.
Sen hiç mesela kapı arkasına hiç bakmıyorsun. Gerek yok mu? Bomba bomba olmaz mı? Adam aşağı iniyor sağdan.
Dur hemen ben bir bakayım, dur abi, dur dur dur. Tamam, bunda çok da şey yokmuş.
Bekle dur. Kapı kilitli ya.
Ah geliyorum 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 geliyorum.
Vurdum. Da kestim. Sıkıntı yok.
Sivil var mı şurada?
Yine vurdum.
Altta da var.
Lead, this is TOC.
Arkamızdan gelmesinler de.
Notifying 10.
Abi arkada sivil kaldı galiba. Bağırıyor. Bekle abi, merdivenden çık, ölebilirsin.
Şurada bir adam var.
Get down! I want to see hands!
Aa, bir sivili gözaltına alamadık ya. İkide bir bağırdım.
Burada bir adam var ama vuramıyorum.
Lead to TOC.
TOC to entry team.
Öldü.
Great work.
Geliyorum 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 geliyorum.
Keep going.
Öldü.
Sen mi adam mı?
Adam öldü, ben değil.
Ha.
Aşağıdaki adamı da vurdum. Bak orada ya, yatıyor. Silahı da. Ama aşağı inmemiz lazım.
Tamam.
Onu rapor edelim de beleş.
Rapor ederiz şimdi birazdan. Şu yayıncıyı bir alalım da.
Okey. Alttan bakalım mı? Bakalım.
Beklesene be abi.
Karşımızda adam sola bakıyor. Direkt silah tutuyor.
Girme girme abi. Dur bir iki dakika.
Silah tutuyor. Ne yapıyorsun şu an? Alo.
Geldim geldim.
Bekle bekle.
Geldim.
Adam var direkt içeride.
We've got a dead suspect here.
You are clear to proceed.
Anneannem telefon çaldı da o yüzden.
Karşıdaydı en son.
Götürdüm hemen geldim.
Okey. Şurada karşıda hemen adam var. En son. Bekle bakayım.
Dur o zaman. Dur dur dur.
Evet ama kapıya bakmıyor.
Biber gazı mı alayım?
Bu kapıya bakmıyor. Kapıya bakmıyor. Tamam tamam.
Taktik mi biber gazı mı?
Açıyorum. Açıyorum. Biber gazı.
Abi dur dur dur.
Biber gazı, biber gazı. Açıyorum direkt karşıda. Kilitliymiş.
Dur dur dur. Dur dur. Maymuncukla açayım ben.
Adam soldaki kapıya bakıyor silahla. Açıyorum. Aç. Açtım.
Ah! Donuma kadar vurdular ya. O kadar diyeyim biber gazıyla. Lan.
Oh, pompalıyla sıktı.
Keşke gazını çekmeseydim.
Nerede?
Solda tam. Tam senin solunda duruyor abi. Yayıncının odasında. Helal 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 helal.
Mermi bitti. Oğlum nasıl gitmiyor ya? Heh, öldü.
Heh tamam.
Sivilmiş, Allah kahretmesin.
Run and gun operation. Be careful.
Bari rapor et abi.
Başka biri var mı?
Kimse yok başka bir. Oha.
Bak varmış. Ne çok sesli.
Özür dilerim.
Sıkıntı yok oğlum da.
Entry team to TOC.
Şunları bir raporluyorum.
Suspect down, requesting terms.
EMTs and trailers are standing by.
Pusmuş, gördün mü adam? Belki başka biri daha var şu an. Dur şuradan bir kontrol edeyim. Bak da herkes ölmemiş. Bütün düşmanlar.
Kaosa düzen getir olmamış mı? Bakayım lan.
Olmamış.
Ha. Şeyde kapının arkasında saklanıyor olabilir.
Abi tuvalete baksana bir.
Buraya da bakacağım.
Orada temiz temiz ora.
Kesin tuvalette. Bomba atayım direkt. Attım.
Bence atma, hemen direkt girme.
Lan tamam hadi.
Abi kendini kör ettin.
Adam bana gelsin zaten. Ben adamı vurayım. Adam bana gelsin daha iyi. Neyse şunları bir
O çıkacak da bir yerden.
sesini duyuyorum. Neyse. Şunları bir rapor edelim.
Lead to TOC.
Element, this is TOC.
Officer down, requesting immediate Thames!
Thames notified.
Element to TOC. We have one dead suspect here.
Element, this is TOC. Continue with your mission.
TOC. The suspect is down.
TOC to entry team.
Bunları raporlayamıyor muyum?
Notifying Thames.
Tutuklayamıyor muyum abi bunları? Neyse.
Kutlayabiliyorum.
De niyeyse şey olmadı yani. Kelepçe işareti çıkmadı da.
Sivilse şeydir o. Duyamaz.
Entry team to TOC. Civilians down but breathing.
Lead, this is TOC.
Notify Thames.
Clean house, take them out.
Aa, ölmemiş lan. Ölmemiş bu adam.
Aa, nefes alıyor.
Ha, bak Michael'ı tutukla. Tüm sivilleri kurtar. Demek ki Michael dediği yayıncı mı?
Michael şey yapsana abi. Aa, onu tıkla.
Lead to TOC. One suspect down, requesting immediate
TOC to lead. Notifying Thames.
Tamam, bunu da tutukladım.
medical.
Hah, helal.
Bakayım. Tamam, Michael tutuklandı. Şimdi
Abi ben sana söylüyorum. Team sivilleri kurtar ve kaosu düzen getir kalmış.
okey. Tamam, mermim de var.
Abi ikide bir F'e basınca onlar çıkıyor. Ses veriyor daha doğrusu.
Ha. Ha, böyle F mi vereyim?
Put your hands up! Hands up!
Aa, hep F ver.
Get on the ground now!
Bunları abi dışarıda da olabilir. Hep evi gezme bence.
Aynen, şimdi çıkacağım zaten.
Şeye bak. Öbür tarafa.
Aşağı mı insem buradan? Buradan yukarısı yok değil mi?
Aşağı in bence.
Yok ki buranın yukarısı.
Aynen yok.
Şuradan bir aşağı ineyim. Şu adamı da raporlayayım.
Element to TOC. Suspect is breathing but unconscious.
This is TOC. Medical assistance is standing by.
Benim de biraz canım az ha.
Hands up! Do it now! Who the fuck are you?
Bak burada bir adam var ama.
Sivildi. Ha işte o.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Put your hands.
Hadi hadi.
Ölüyorum. Dur.
Helal helal helal.
Get down!
Oğlum adamları vurduğumu sanıyorum.
Kaosu düzen getir oldu. Kaosu düzen getir oldu.
Her yerim kırmızı var ya. Tamam. Bu da son sivil.
Police, hands up! Get down on your knees, hands up!
Turn around. Stay here, stay calm.
Oh be, bitirdim ama her yerim kıpkırmızı, yemin ediyorum. O adam ben vuramıyorum ya.
TOC.
Niye anlamadım.
Civilian is standing by for trailers.
TOC here. Send them our way.
Sıkıyorum sıkıyorum, gitmiyor mermiler.
Entry team to TOC. Suspect is bleeding out, needs medical aid.
TOC to lead. Make them stable and proceed with mission.
<laughs> Ve son olarak bu kaldı. Herhalde inşallah bir tek bu kalmıştır.
Turn around, keep your hands up.
Abi senin adın Kuzey değil mi?
Kuzey. Evet, Kuzey.
Lead to TOC. One civilian detained.
TOC to element. Notifying trailers.
Bütün görevler okey.
Entry team, this is TOC.
Alo.
Alo, sesim geliyor değil mi?
That's a wrap. Pack it in, everyone.
Ha, senin adın Kuzey değil mi?
Doğru doğru. Öyle.
Tamam. Benimki de Rıza. Demiş miydim?
Tekrardan memnun oldum yani. Evet. Bir senin ölmen kötü oldu.
Ha tamam. Ben de memnun oldum. Evet o şimdi 400 eksi mi veriyor ne öyle bir şey veriyor ya.
Yo, artı 100 verdi.
Aa!
Şimdi ne yapıyoruz? Genel merkeze dön.